Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Bizans'tan bir tabip geldi Medine Münevvere'ye. Rivayet ediliyor öyle. Medine-i Münevvere'ye geldi. Doktor ne yapacak? İşte Müslümanların hastalarına şifa dağıtacak, ilaç yazacak, onlara yardımcı olacak. Geldi Medine-i Münevvere'de bir ay Medine'de kaldı. Hastalanan hiç kimseyi görmedi. Sordular bunun sebebi, yani sizden hiç hastalanan olmaz mı dedi ya. Bir ay kaldım ben burada. Ta uzak yerlerden geldim. Uzak memleketlerden, diyarlardan geldim. Sizden hiç hastalanan olmaz mı diye sordu. Dediler ki bizden pek hasta olmaz. Peki niye olmaz? Biz çok yemeyiz. Acıkmadan oturmayız. Böyle çok doymadan da sofradan kalkarız. İşte asıl ölçü bu. Acıkmadan yemek yememek, tam acıkarak yemek yemek. Bir de kalkarken tok olmadan böyle tıka basa yemeden sofradan kalkmak aslında en büyük ölçüdür. Hiçbirimizin riayet etmediği maalesef. Rabbim cümlemize becerttirsin. Az yemek onun için önemli. Her şeyde. Sıhhat için önemli. İnsanın bedeninin sıhhatini istiyorsak, uzun yaşamak istiyorsak, hastalık yaşamayayım istiyorsak acıkmadan sofraya oturma, çok doymadan da sofradan kalk. Ölçü bu. Bunu yaparsan hiç daha Allah'ın izniyle doktora uğramazsın. Bir tabibe uğramazsın. Bunu yapın, Allah'ın izniyle Rabbim becerttirsin bizleri. Bak o zaman yaptığın ibadetinde lezzetini alırsın, çektiğin zikrinde lezzetini alırsın, tefekküründe lezzetini alırsın. Demek ki her şeyin temelinde yemek içmek var yani. Bir de buna yani şüpheli şeylerde de riayet ettiği zaman da Allah'ın izniyle ibadetin bereketi daha başka, daha tesirli olacaktır.